Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik dört parça şık çiçek desenli yatak takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Bebekler için uyandır sakinleştir duysal çalkalama topları oyuncağı, altmış beş lira. bir adet plastik atıştırmalık tepsi seti, üç yüz elli iki lira. Bayan dantel kenarlı kolsuz sütyen, yüz otuz lira. Kadınlar için şık mercan polar uzun bornoz, dört yüz elli lira. bir adet kışlık sıcak peluş kulak koruyucuları tanesi, otuz yedi lira. Güral porselen altı kişilik yirmi dört parça yemek takımı, iki bin üç yüz elli lira. dört parça karbon çeliğinden üretilmiş fırın tepsisi seti toplamı yedi yüz elli lira. üç parça aç çiçekli yatak örtü seti, iki yüz doksan lira. Isıya dayanıklı ütüleme koruyucu bez, yirmi beş lira. Amboz yedi parça titanyum döküm tencere takımı seti, iki bin yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. altı parça nehir çelik tencere seti, bin yüz lira. üç katlı ofis dosyalama tepsileri, iki yüz yetmiş sekiz lira. sekiz katlı uzun metal bitki standı, dört yüz kırk sekiz lira. Çift kişilik şık çiçekli asma baskılı nevresim takımı, üç yüz doksan lira. Üçlü kadın pijama altı toplamı iki yüz otuz yedi lira. Bayan yüksek bel geniş açılı yoga pantolonu, yüz seksen beş lira. Geometrik desenli örgü kumaş yatak battaniyesi, dokuz yüz seksen lira. Tek kişilik üç adet pembe gingham yatak takımı, üç yüz elli beş lira. Ayarlanabilir karşılık ve bıçaklık seti, iki yüz kırk lira. Evim bambu tabaklı altı kişilik kahve takımı, iki yüz seksen lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Taşınabilir makyaj organizatörü, iki yüz yetmiş bir lira. Bayan kareli desenli lastikli bel pantolon, yüz yirmi dört lira. üç adet kek kalıpları, yüz yetmiş sekiz lira. Plastik sıvı ölçü kabı, yirmi üç lira. dört adet porselen beyaz çorba kasesi seti, iki yüz seksen sekiz lira. beş parça emaye tencere seti, bin altmış altı lira. Metal üç katlı kıyafet askısı, yetmiş altı lira. Mutfak atıkları için sensörlü otomatik çöp kovası, dört yüz seksen dokuz lira. Premium ütü masası, dört yüz yirmi yedi lira.
Döner, çok bölmeli gıda saklama kabı, yüz altmış yedi lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Patates, soğan sarımsak, saklama kutusu, dört yüz elli dokuz lira. Banyo, aynalı dolap duvara, monte depolama dolabı, sekiz yüz elli altı lira. Bayan, kurdele süslemeli zarif iç çamaşırı takımı, üç yüz elli dokuz lira. Çift, kişilik nefes alabilir yorgan kılıfı seti, iki yüz seksen yedi lira. Masaüstü, depolama kutusu plastik kozmetik düzenleyici, yüz doksan üç lira. Çift, kişilik çiçek desenli yatak örtü seti, üç yüz yirmi dört lira. Tepsili, dört bölmeli dokuz parça kahvaltı takımı, yüz kırk dokuz lira. yirmi üç parça, on iki kişilik kahvaltı takımı, dokuz yüz altmış sekiz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Korkmaz, yirmi dört parça yuvarlak yemek takımı, iki bin dört yüz doksan lira. Korkmaz, altı kişilik yirmi dört parça porselen yemek takımı, iki bin sekiz yüz doksan lira. Beyaz, metal patates soğanlı kovası sebze saklama kabı, üç yüz doksan lira. yirmi üç santim, boyutunda beyaz servis kasesi salata kasesi, yüz yirmi beş lira. Yıldızlı, ayaklı kristal altılı kahve, yanı su bardağı seti, yüz seksen dört lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çiçek, baskı vizyon polar battaniye, dört yüz seksen lira. Mikrofiber, yorgan seti, sekiz yüz doksan lira. on beş parça, seramik kahvaltılık, kahvaltı tabağı takımı seti, bin elli lira. on iki parça, şafır tencere seti, bin dört yüz elli lira. Çift, kişilik silikon yoldan seti ve ikili yastık toplamı, dört yüz lira. Pamuklu, ikili yastık kılıfı elli çarpı yetmiş santim boyutlarında, düz gece mavisi renkte, yüz dört lira. yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin yüz elli lira. Kadınlar için şık yüksek bel tayt, yüz yirmi lira. dört adet, ayarlanabilir çarşaf tutucu, yetmiş iki lira. on iki kişilik, çay takımı sade set, yüz kırk dokuz lira. Taç, kristal çift kişilik nevresim takımı, dört yüz on lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın.
dört parça, iki kişilik kahve takımı, yüz yirmi beş lira. Çiçek, motifli emaye kavanoz, iki yüz kırk bir lira. Kadın, sütyen ve külot iç giyim seti, yüz altmış lira. Plastik, hava geçirmez gıda saklama kabı toplamı, iki yüz elli altı lira. Çiçek, desenli yastık kılıfı, iki yüz yetmiş dört lira. Süzgeçli, cam kulplu demlik, üç yüz elli lira. Tefal, toz torbasız elektrikli süpürge üç yıl garantili, iki bin beş yüz doksan lira. Kadınlar için yüksek bel destek tayt, yetmiş beş lira. Kız bebek, sevimli kolsuz elbise, iki yüz elli altı lira. Kosoru, beş buçuk litre kapasiteli yağsız, fritöz üç yıl garantili, iki bin dört yüz doksan lira. Düz renk elyaf dolgulu yazlık yorgan dört yüz lira. Sakal düzeltici, dört yüz on beş lira. dört adet, düz renk yumuşak el banyo havlu seti, yüz elli altı lira. üç adet, kelepçeli kek tava seti, iki yüz yetmiş beş lira. Çift, kişilik nevresim takımı, üç yüz on lira. Kütahya, porselen on altı parça porselen, yemek takımı, dokuz yüz yirmi lira. iki adet yuvarlak, bir nokta yedi litre kapasiteli silikon kontalı plastik borcam, iki yüz kırk dokuz lira. yirmi altı santim, boyutunda şafır yanmaz yapışmaz basık tencere, üç yüz seksen lira. Beyaz, mutfak salata kasesi yirmi üç santim boyutunda, yüz on dokuz lira. Karaca, ballık şekerlik dokuz santim boyutunda, yüz elli lira. beş parça, paslanmaz çelik tencere seti, yedi yüz lira. Paşabahçe, kare tabanlı tuzluk biberlik, seksen üç lira. Hava sızdırmaz, kapaklı seramik üç boy saklama kabı, üç yüz lira. Mademe, Koko altılı mini sosluk seti, yüz yirmi lira. Çift kişilik, nevresim takımı iki yüz çarpı iki yüz yirmi santim, boyutunda açık yeşil, üç yüz on lira. Paşabahçe, on iki parça çay seti, yüz otuz beş lira. Bambu, kapaklı ve kaşıklı on ikili baharat takımı, yüz yirmi beş lira. Tekli, orta zigon sehpa, üç yüz lira. yirmi parça, plastik yemek tabak seti, yüz on beş lira. dört adet, seramik renkli kupa, yüz yirmi beş lira. on iki adet plastik tabak tanesi, on lira. sekiz parça, ahşap standlı cam vakumlu kapaklı baharat takımı, üç yüz elli lira. Altılı, çorba kase takımı çerezlik çeyiz seti, yüz doksan sekiz lira.
yedi parça, granit tencere seti, dokuz yüz seksen lira. Çok fonksiyonlu, mutfak sebze meyve dilimleyici, iki yüz elli altı lira. Paslanmaz çelik tava, yüz elli beş lira. üç adet paslanmaz sos tenceresi, yüz beş lira. on iki parça, ahşap tutma saplı mutfak pişirme seti, üç yüz on lira. Bambu, kapaklı kaşıklı lüks baharatlık takımı, iki yüz yirmi lira. yedi parça cam sürahi seti, iki yüz doksan dokuz lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.